Değerli takipçilerim, hepinize günaydın. Bugün güzel bir cumartesi sabahı. Yine Antalya, yine klasik rüzgarımız var. Orta kümesi saldım arkadaşlar. Şöyle biraz havalandırayım dedim. Banyo vereyim dedim. Ee, orta kümeste ne mi var? Orta kümeste karışık ee, kuşlarımız var. Karışık kuşlarımız var. Onların da banyo yapsınlar. Pek orta kümesi bırakmıyoruz. Orada ağırlaşmış, sıktı olan ya da işte sağa sola düşen kuşlarımızı orta kümese koyuyoruz. Ya da işte e, eşe attıklarımızı bakıcı olarak kullanacak gibi. Yani yavru almadan yumurta görsün, e, yavru ya kussun ama başkasının yumurtasını sürüyoruz. Yani onu almıyoruz yavru. Böyle söyleyeyim yani. Direkt eşleyip de yavru almıyoruz. Çünkü uçumunu tam bitirmesi lazım. Havada bir şeyler görmemiz lazım ki ondan sonra yavru alalım. Onun için de ne yapıyoruz? Bildiğimiz kuşun yumurtasını sürüyoruz. Tek de olsa bir yavruya baktırıyoruz. Yumurta sürüyoruz derken şöyle arkadaşlar. Mesela e, altına boş yumurta koyuyoruz. Cılk yumurta koyuyoruz. E, aynı döneme denk getirecek şekilde böyle yavrulu bizim kendi kuşlarım, eke kuşlarımızın e, çıkan yavrularından iki üç gün durduruyoruz mesela. Yavru çıkıyor, maya bitmeye yakın. Bir tane yavru kaydırıyoruz altlarına. Cılk yumurtanın birini alıyoruz, bir yavru kaydırıyoruz. Öyle yaparak ne yapıyoruz? Bir tane yavruya da olsa kusuyor. Tane kusmaya başlıyor çünkü. Hem yavruya kusmuş oluyor, hem yavru üstünde görmüş oluyoruz. Oyununu tescilledikten sonra, yani ekelik oyununu da güzel yapıp yerine iniyorsa o zaman diyoruz ki tamam kardeşim, bu kuş damızlığa ayrılabilir. Ya da işte kararsız kaldıysak e, ondan yavru almıyoruz, uçurmaya devam ediyoruz, gözlemlemeye devam ediyoruz. Çünkü arkadaşlar oyun kuşunda uçum ve oyun çok önemli. Yani gezme tertibatı, uçum tertibatı, iniş tertibatı, e, fişek tutuş tertibatı. Yani bunlar çok önemli arkadaşlar. Oyundan çok, yani bu bir kombine diyeyim size yani. Şimdi nasıl bir kombine oluyor? Şimdi e, gidiyoruz, arkadaşlarımız sağ olsunlar. Kuş uçuran arkadaşımızla. Jön Maya! Buraya gel, hayır. Şimdi kızıyor insanlara, dışarıdaki insanlara Maya ister istemez. Çünkü el kol hareketi yapıyorlar. Atmacamız da gidiyor.
Şimdi nasıl oluyor arkadaşlar? Şimdi e, hevesli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Kuş uçuruyorlar, kuş besliyorlar. E, nacizane yani ben e, orta yaş, yani laf sohbet olsun diye anlatıyorum şimdi. Yani uçuruyorsun, besliyorsun, tamam güzel ama işte nedir senin e, kuştan beklentin nedir? Kuştaki aradığın vasıflar nedir? İşte sana ne yapsa o kuşu beslersin, o kuşu damızlık edersin. Şimdi biliyorsunuz çağımızda internet aldı başını gitti. Herkes bir şeyler çekiyor, herkes bir şeyler yapıyor. Yani sosyal medya dediğimiz olay çok geniş. Şimdi tutuyorlar kuşun sadece birkaç fişek tutuşunu atıyorlar. Kuş çok güzel fişek tutuyor, çok güzel uçuyor, oynuyor. Ama kuş sadece fişekten ibaret değil arkadaşlar. Oyun kuşu sadece fişekten ibaret değil. Hani bir kuş çok güzel fişek tutuyordur. Ama o fişeğin sonucunda, e, o uçumun sonucunda gidiyordur, başka çatılarda konaklıyordur. <coughs> Başka çatılara iniyordur. O kuş benim için hiçbir şey ifade etmez. Bir kuş altı çok güzeldir, altı sağlamdır, yerine iniyordur. Ama geziyordur, geziyordur, boş geziyordur. Evin üstünde böyle kafanı, kafanı, boynunu kıracak şekilde böyle habire uçuyordur. Döne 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 döne. Seni yoruyordur. Ondan sonra gelip habire sefere giriyordur. O kuş da ben, mesela ben benim tarzım değil. Yani insanlar şimdi neyi beslediğini, neye göre beslediğini bilmesi lazım. Şimdi oyun kuşu turnuvaları yapılıyor. Ee, Akdeniz Güvercin Severler Derneği'nde ben de hakem heyetindeyim, yönetimdeyim. Yani e, biz tüzük hazırlarken bütün illerdeki tüzükleri baz alıyoruz. Yani e, nedir? Mesela bundan üç sene dört sene önce bizim tüzüğümüzde e, on metre iki taklaydı. Şimdi ne yaptık? on metre çok aslında normal uzun bir mesafe değil. Kısa da değil ama on beş metre üç taklaya çevirdik iki üç yıldır. Gezme mesafesi, atım mesafesi, efendime söyleyeyim artistlik puan, taban takla puanı, üst bağlama puanı, ara takla, alçalma mesafesi puanı, efendime söyleyeyim ses puanı, bunları koyduk. İşte, işte yok oyundan sonra e, alıp başını gidiyor mu? İşte ne kadar uzaklıkta geziyor? Efendime söyleyeyim e, kuş geldiği zaman sesli şamatalı gidiyor mu? Yatırarak gidiyorsa işte çeyrek kala çeyrek geçe gibi. E, işte beş kala beş geçe pardon gibi. Ya da efendime söyleyeyim e, kuş geldi çok güzel. Fişeğini tuttu, başladı, taban taklasını döndü. on beş yirmi metre çok güzel sesli, tonajlı. on beş yirmi metreden sonra tonajını, sesini kesti, deparını kesti. Mesela bunlar da artistik puana, şey puanına, artı puana giriyor. Efendime söyleyeyim kuş evin üstünde dolanıp duruyor.
Tabii bu kuşla oyundan sonra çıkıp gözden kaybolup açılan, gezen kuşun şeyi bir ayrı oluyor. Yani bu kriterleri göz önünde bulundurarak puanlama yapılıyor. Şimdi e, biz yani derneklerin amacı bu arkadaşlar. İyiye yöneltmek. Ama tabii ki şu da olmamalı. Ya ben dernekteyim. E, Ahmet benim çok samimi arkadaşım. E, onun kuşu uçacak. Onun kuşuna işte şunlarda tolerans tanıyacağız. Bu asla olmamalı. E, olmuyor da çoğu dernekte bu olmuyor da. Olmasın da lütfen. Çünkü işte e, bunun içinde ne yapıldı mesela? Biz kendi derneğim adına söylüyorum. Kendi derneğimiz adına, Antalya'nın derneği adına söylüyorum. Bizde her şey canlı yayında gösteriliyor arkadaşlar. Nedir? Bizim şartlarımız var. Kuş uçmadan önce en az on tane kuş bantlı bir şekilde hazır duracak ya da makaslı. Yani kuşa parlak vermeyecek arkadaşlar. Tüzük gereği. Kuşa parlak verirse, kuşa parlağa vererek oyuna getirttirirse o sefer sayılmıyor. Üç kere yemleme hakkı var. Kuşun uçum, uçum süresi içerisinde kuşu üç kere yemleme hakkı var arkadaşlar. Hedefe sürme hakkı var. En az bir tane kümesin kapısının açık olması lazım. Bir tane dört metre çubuğu olması lazım. Yani bizim dört metreyi görebileceğimiz, ölçüp kuşu kaldırmadan önce bunu ölçüyoruz. Ölçüm yapıp dört metre çubuğunu görmemiz lazım arkadaşlar. Kuş hedefin on beş metre çapına inmesi lazım. Kuş oyuna geldiği zaman eğer hedefe sırtını dönüp de beş geçe ya da on geçeyi geçerse, hedef sefer tutarsa, fişek tutarsa geçerli değil arkadaşlar. Efendime söyleyeyim on beş metre dışında alırsa tabii ki geçerli değil. Bunun gibi. Yani şimdi bunları biz yapıyoruz ki insanlar oyun kuşu uçururken fikir sahibi olsun. Ya bu yarışmada böyleydi, benim kuşum bu kriterleri şununla şununla uyuyor, şununla şununla uymuyor. Bunu işte yapmamız lazım. Hani dönüp dönüp gelen kuş puanı da ayrı mesela arkadaşlar. Onun puanı da ayrı. Ee, gezerek zaman aralığı puanımız var mesela. O ayrı. Yani bunun gibi birçok şey var. Tüzüğümüzün kuralı var. Ben Antalya tüzüğünden bahsediyorum. Ve ben şuna inanıyorum ki e, Türkiye'nin zorlu tüzüklerinden bir tanesi. Türkiye'ye şöyle bakarsak zorlu tüzüklerinden bir tanesi. Çünkü niye diyeceksiniz arkadaşlar? Çoğu e, canlı yayını sonradan yapmaya başladı birkaç dernek. İstanbul'da var çok güzel, Ankara'da var, e, Erzurum'da var, Erzincan'da var, Trabzon'da var. Çok güzel e, organizasyonlar yapıyorlar. Ama yeni derneklerimiz, e, yeni oluşumlar buna dikkat etmesi lazım bence. Kuşçuluk adına. Çünkü niye arkadaşlar? Yani oyun kuşu dediğimiz zaman, güvercin dediğimiz zaman hani insanların aklına şu geliyor. Ya affedersiniz it kopuk, çatılarda gezen, kiremitleri kıran, oraya buraya taş atan, işsiz güçsüz, e, insan konumuna şey vasfına koyuyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşım ya.
Bu bir hayvan sevgisi. Nasıl bir tane affedersiniz küçük terrier ırkı bir köpek için kuaförlere gidiliyor. Kendine elli liraya tıraş parası vermeyen insan köpeğini teri yani kuaföre götürüyor. dört yüz beş yüz lira tırnağını kestirmeye para veriyor. Gibi bu yani bu bir hayvan sevgisidir. Bu, bu hayvanın ona ihtiyacı var arkadaşlar. Ona ihtiyacı var bu hayvanın. Bu hayvana onu yapacaksın. Bu hayvanın o ihtiyacını karşılayacaksın. Güneş karşıma geliyor. Ben şöyle diğer tarafa geçeyim, oradan devam edeyim. Heh, şuradan çekeyim. Şimdi yani bunu karşılamak lazım arkadaşlar. Ya da işte şu köpek bakın hamile, doğum yaptı. Ee, normalde yanlış anlamayın. Yani kullandığım mama e, iki yüz üç yüz T L bazında bir mamaydı. Direktmen daha kaliteli bir mama aldım. Yani ikiye üçe katladı mamanın fiyatı. on beş kiloluk paket fiyatı. Niye? Bu köpeğin vücudunun süt yapmaya ihtiyacı var. Süt yapması için de belli proteinlere, besinlere, minerallere, kalsiyuma, her şeye şeyi var, ihtiyacı var. O yüzden ne yaptık? Mamanın level'ını yükselttik. İhtiyacını karşılamıyorsan hayvana bakmayacaksın. Yani oyun kuşu. Ya bakıyorsun, çoğaltıyorsun ama gerek yok. Yani ben istiyorum ki benim yani bu konuyu açmamdaki sebep insanlar düzgün şeylere hizmet etmeye çalışsın. Yani iyisini beslemeye çalışsın. Yani şuna benzer bu. Hani bir araba alırsın ilk etapta, ya işte Doğan Moğan işte bir şey alırsın. Sonra dersin ki ya bunu ben klimalı alayım, daha böyle bir konforlu alayım. İşte sonra dersin ki ya işte buna ben biraz e, şey yapayım da daha da biraz daha geliştireyim. Çelik çant takayım. Yani kuş da böyle. Uçuracaksın, eşleyeceksin. Yavruyu alacaksın, izleyeceksin. Olmadı başka yavruyu eşleyeceksin. Başka yavrudan alacaksın, başka kuştan alacaksın. Yani bunun gibi aşamalarla geliştireceksin. Kendini de geliştireceksin. Araştıracaksın arkadaşım. Yani araştıracaksın. Gideceksin insanlarla kuş izleyeceksin. İnsanlarla diyaloğun güzel olacak. Fitne fesat düşünmeyeceksin. Bir yerde güzel kuş gördüğün zaman duracaksın. Bakın yemin ediyorum ben size bazen geçerken gidiyorum, duruyorum. Selamun aleyküm diyorum. Bakıyorum yaşlı amca böyle yetmiş yaşında, yetmiş beş yaşında kendine nazır kuş besliyor. Eskiden kalma taktiklerle kuş besliyor. Sandık mandık böyle. Ya ben seviyorum. Amcaya oturuyorum, diyorum ki amca selamun aleyküm. Oturuyor, çay demlettireyim yeğenim, şöyle yaptırayım yeğenim. Bakıyorum yaşlı başlı insanlar, anladın mı? Diyorum ki yok amca şey yapma, ben şuradan hani bir limonata falan affedersiniz bir şeyler alıp geleyim öyle çek diyorum. Oturalım sohbet edelim. Vallahi üşenmiyorum. İki saatimi o insanlara veriyorum. Ha kuş çok güzel olabilir ya da olmayabilir. Ama orada onunla bir fikir alışverişi yapıyorum, bir sohbet ediyorum. Anlatıyor işte eskiden böyle yapardık. Eskiden işte şöyle yapardık. Eskiden işte kümeste bir karış işte bok olurdu da kuşlar hastalanmazdı. Şimdi hep hasta oluyorlar yeğenim. Buluttan nem kapıyorlar yeğenim. Yani değişik fikirler elde ediyoruz arkadaşlar. Ya kuşçuluk da böyle. Benim nacizane sizlere tavsiyem yani arkadaşım okuyorsan okulunu ihmal etme kuş için. Kuşa bak, zevk için bak, hobi için bak.
Ama okulunu ihmal etme. Dersini, işini, gücünü ihmal etme. Aileni ihmal etme. Yani kendine olan sorumluluklarını ihmal ederek hayvan besleme. Yani buna göre besle. Yazık günah. Bunların ağzı dili var ama konuşamıyor arkadaşlar. Yani size ne anlatsın bunlar? Ne anlatsın yani? Ben açım, benim minerale ihtiyacım var, benim işte uçurulmaya ihtiyacım var, benim bugün dinlenmeye ihtiyacım var diyemez. Bununla siz telepati kuracaksınız. Hayvanın dilinden anlayacaksınız arkadaşlar. Yani ona göre hayvan besleyeceksiniz. Kuşçuluk çok güzel bir şey. Yani hayvanları sevmek çok güzel bir şey. Vallahi yemin ediyorum bak ben buraya geliyorum. Şu benim ikinci oğlum Junior. Bak şu benim kızım. Yani evladım gibi bunlar benim. Yani ben seviyorum arkadaşlar. Sizlerin de böyle kardeşi, bir dostu, sohbet edebileceği, dinleneceği. Ya ben şimdi bak bir şeye canım sıkılıyor. Geliyorum bunlarla dertleşiyorum ya. Bunlarla ben bütün stresimi atıyorum arkadaşlar. Ben bunlarla bütün stresimi atıyorum. Ki herkes böyle. Ben bundan eminim yani. Hayvan sevgisi. Hayvanları seveceksin. Ben güvercinle atıyorum. Öteki köpek seviyor. Birisi ava gidiyor. Birisi balığa gidiyor. İşte birisi akvaryum balığı besliyor. Yani bunlar göreceli. Ama hayvanlar her zaman insanlara terapi olmuştur. Her zaman insanlara dost olmuştur, can olmuştur. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Biraz fazla konuştum, kafanızı şişirdim, kusura bakmayın. Ama böyle bir konu hani bahsetmek istedim, spontane gelişti. Bence hani e, hayvanları sevin, doğayı sevin, insanları sevin. Biraz tahammülümüz olsun. Artık insanlar tahammülsüzleşti arkadaşlar. Bazı şeyler. Yani hani dış güçler <laughs> diyorlar ya, öyle demeyeceğim ben. Yani e, hayat pahalılığı, işte geçim derdi, maddi manevi sıkıntılar insanları gerdi gerçekten. Yani tahammülsüz bir toplum haline geldik. Bence biraz daha rahat olalım. Biraz daha yani rahat olmaya çalışalım. Ya tamam, ee, şöyle oldu, böyle oldu, pandemi oldu, işsizlik oldu, kriz oldu, bu oldu ama bir şekilde her şey çözüme varır arkadaşlar. Ölümden ötesinin çözümü yok. Bunu sakın unutmayın. Ölüm hariç her şeyin bir çözümü var. Her şeyin bir çözümü var kardeşim. Bu kadar basit. Yani bir şekilde yaparsın. Üşüdün mü üstüne bir kat daha kalın giyersin. Çok mu borcun var? Çok çalışmaya çalışırsın. Ödeyebildiğin kadarını ödersin. Karnın mı aç? Bulduğunu yersin. Bulamadığını yemezsin. Susadın mı? İçersin. Bulamazsan az içersin ya da içmezsin. Yani ama hayat devam ediyor. Her halükarda hayat devam ediyor arkadaşlar. Bunu kendinize daha fazla zindan etmenin bir anlamı yok. Şimdi kuşçuluktan nereden nereye geldik? Bunlar etken arkadaşlar. Yani bu hayvanlar yemiyor. Bu hayvanlar su içiyor. Bu hayvanlar ortam istiyor. Barınmak için yani bir kafes istiyor, kümes istiyor. E, korunmak için kilit istiyor, demir istiyor, muhafaza istiyor. Bir sürü iş.
O yüzden ne yapacağız? Herkese, doğaya, insana, nefes aldığımız, paylaştığımız her canlıya saygı duymak zorundayız arkadaşlar. Bu iki iki daha dört. Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Kuşlar da banyosunu yapıyor. Sırayla çıkarayım, bir banyo yaptırayım. Hafta sonu bugün güzel. Misafirlerim gelmeye başlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın arkadaşlar.